Edgar Allan Poe, Kızıl Ölümün Maskesi, Bölüm iki. Düş yaratıkları oldukları yerde donup kalıyorlardı. Ama yankılar söner sönmez zaten ne kadar sürüyordu ki, yarı bastırılmış hafif kahkahalar kaplıyordu ortalığı yeniden. Sonra yeniden yükseliyordu müzik sesi. Düş yaratıkları canlanıyor, sehpalarda yanan mangalların rengarenk camlardan bir sel gibi içeri dolan ışıklarından renk alarak eskisinden de neşeli kıvranıp bükülmeye başlıyorlardı. Fakat yedi salondan en batıdakine adım atmaya artık kimse cesaret edemiyordu. Zira gece ilerlemişti. Kan rengi camlardan daha kızıl bir ışık vuruyordu. Kapkara döşemenin karanlığı korkunçtu ve düşüncesizlik edip de kapkara halılar üzerine adım atan kişinin kulağına yakındaki abanoz saatin boğuk gürültüsü daha uzak salonlardaki eğlencelere dalmış olanlara göre çok daha ürkütücü geliyordu. Ama bu diğer salonlar tıklım tıklım doluydu ve hayatın nabzı buralarda hararetle atıyordu. Saat gece yarısını vuruncaya kadar cümbüş bu minval üzere baş döndürücü bir hızla devam etti. O zaman müzik dediğim gibi sustu. Vals yapanlar dönmeyi bıraktılar ve önceki gibi etrafa huzursuz bir sessizlik çöktü. Ama bu defa saat on iki kere vuracaktı. Öyle de oldu. Bunun daha uzun bir zaman almış olması yüzünden belki de cümbüşçüler arasındaki düşüncelere dalanların akıllarından daha çok düşünce gelip geçti. Yine belki bu yüzden saatin son vuruşunun yankıları sessizlik içerisinde kaybolmadan kalabalıktakiler arasından birçok kişi daha önce hiç kimsenin dikkatini çekmemiş olan maskeli birini fark etti. Bu yeni şahsın varlığı fısıltılarla kulaktan kulağa yayıldı ve sonunda bütün kalabalıktan hoşnutsuzluk ve şaşkınlık, sonunda da korku, dehşet ve tiksinti ifade eden mırıltılar yükseldi. Betimlediğim türden bir hayal topluluğunda sıradan bir görüntünün böyle bir heyecana yol açmayacağı rahatça tahmin edilebilir. Doğrusu bu ya, o geceki mask maskeli balo acayiplikte sınır tanımamıştı. Ama söz konusu şahıs Herodes'in aşırılıklarını geride bırakmış, hatta prensin o olağanüstü hoşgörüsünün sınırlarını bile aşmıştı. En vurdum duymaz insanların yüreklerinde bile hassas noktalar vardır. Yaşamı da, ölümü de bir oyun olarak kabul eden umutsuzların bile alay edilmesini hoş karşılamayacakları meseleler vardır. Maskeli balodaki herkes yabancının kostüm ve davranışlarındaki zevksizliği ve münasebetsizliği derinden hissetti. Yabancı bir deri bir kemikti ve uzun boyluydu. Tepeden tırnağa kefene bürünmüştü. Yüzünü örten maske kaskatı kesilmiş bir cesedin yüzüne Öyle benziyordu ki en ayrıntılı bir inceleme bile aradaki farkı zoraki ortaya çıkarırdı. Vur patlasın eğlenen konuklar onaylamasalar bile bütün bunlara katlanabilirlerdi. Ne var ki maskeli aktör Kızıl Ölümü oynayacak denli ileri gitmişti. Üstü başı kan içindeydi. Bütün çehresi ve yüksek alnı korkunç kızıl lekelerle kaplıydı. Prens Prospero'nun gözleri rolünü sanki daha etkili oynayabilmek içinmiş gibi bu düşsel varlığa ilişince prensin ilk anda duyduğu dehşet ya da nefretten kasıldığı, sonra da öfkeden kıpkırmızı kesildiği görüldü. "Kim bu?" diye sordu boğuk bir sesle yanındakilere. "Bize bu hakareti yapma cüretini gösteren bu adam kim? Yakalayıp maskesini indirin, indirin de bilelim gün doğarken kalenin burçlarından kimi sallandırmamız gerektiğini." Bu sözler dudaklarından döküldüğünde Prens Prospero <clears throat> doğudaki mavi salonda bulunuyordu. Sözleri yedi salonda birden çın çın öttü. Zira prens buyurgan, güçlü kuvvetli biriydi ve elinin bir işaretiyle müzik susmuştu. Prens, beti benzi atmış bir grup adamıyla birlikte mavi salondaydı. O konuşurken bu gruptan bazıları o esnada iyice yakına gelmiş olan ve şimdi kararlı adımlarla ve azametle prense yaklaşmaya devam eden davetsiz konuğa doğru atılacak gibi oldular. Ama maskeli şahsın çılgınca davranışlarının yarattığı anlaşılmaz korku nedeniyle kimse onu yakalamaya yeltenmedi. Böylece yabancı kimse tarafından yolu kesilmeden prensin iki adım ötesinden geçti ve kalabalık sanki bir içgüdüyle duvarlara doğru çekilirken ta ilk andan itibaren dikkati çeken o ağırbaşlı ölçülü adımlarla ve yine kimse tarafından durdurulmaya kalkışılmadan mavi salondan mor salona, mor salondan yeşil salona, yeşilden turuncuya, buradan beyaza, oradan da menekşe renkli salona geçti. İşte o zaman gösterdiği bir anlık korkaklıktan utanmış ve öfkeden kudurmuş olan Prens Prospero hırsla atılıp bir çırpıda altı salonu geçti. Ölesiye korkmuş olan kalabalıktan kimse peşine takılmadı. Prens, siyah salona doğru uzaklaşmakta olan yabancının peşinden hançeri elinde seyirtti. Onun bir metre kadar yakınına sokulmuştu ki o sırada kadife kaplı salonun diğer ucuna varan yabancı ansızın geri dönerek takipçisiyle yüz yüze geldi. Tiz bir çığlık işitildi.
Hançer parıltılar saçarak siyah halıya düştü ve ardından da Prens Prospero'nun ölüsü onun üzerine kapaklandı. O zaman cümbüşçülerden kalabalık bir grup, umutsuzluğun verdiği çılgınca bir cesaretle siyah salona doluşup, abanoz saatin gölgesinde bir heykel gibi kıpırtısız dikilmekte olan uzun boylu maskeli şahsı yakaladılar. Ama hoyratça yakaladıkları kefenin ve ceset maskesinin arkasında elle tutulur hiçbir şey olmadığını gördüklerinde tarifsiz bir dehşetle solukları kesildi. Kızıl ölümün aralarında olduğunu o zaman anladılar. Geceleyin bir hırsız gibi içeri süzülmüş olmalıydı. Tüm davetliler kanla nemlenmiş eğlence salonlarında birer birer yere serildiler ve yere serildikleri konumda umutsuzluk içerisinde can verdiler. Ve sonuncu konuğun ölümüyle abanoz saatin yaşamı da son buldu. Sehpalarda yanan ateşler söndü ve karanlık ve çürüme ve kızıl ölüm her şeye, her yere egemen oldu.